Herkese merhaba. Sur Yapı'nın Antalya'da Türkiye'nin en büyük kentsel dönüşüm projelerinden biri olarak inşa ettiği ödüllü ve akıllı proje olan Sur Yapı Antalya'dayız. 4 yılda 10.000 konut teslim ederek rekor seviyede teslim performansı gerçekleştiren Sur Yapı'nın mega projesi Sur Yapı Antalya'da proje teslimleri hız kesmeden devam ediyor. En iyi kentsel dönüşüm projesi ve Green Design ödülü gibi birçok ödüle layık görülen proje gerek kentsel dönüşüm modeliyle gerekse akıllı şehir fonksiyonlarıyla tüm dünyaya örnek teşkil ediyor. Hayatı kolaylaştırmak için en ince ayrıntısına kadar düşünülmüş Sur Yapı Antalya'da her birine tramvayla ulaşabileceğiniz eğitim kurumları, camiler, hastane ve müze gibi tüm ihtiyaçlar da içinde bulunduruluyor. LED'li ve sensörlü sokak lambalarının yanı sıra site sakinlerinin her an güncel kalmalarını sağlayan Wi-Fi istasyonları imkanı da bulunuyor. Herkesin güvenle sosyalleşebileceği yüzme havuzları, şehir meydanları, spor tesisleri, kafeleri ve diğer tüm imkanlarıyla Sur Yapı Antalya ihtiyacınız olan her şeyi yanı başınıza getiriyor. Proje içerisindeki oyun alanlarında çocuklar gönüllerince vakit geçirirken büyükler ister güneşleniyor, isterse pergül altı gibi farklı konseptlerdeki dinlenme alanlarından birini tercih edebiliyor. Antalya'nın Şanzelize'si olarak konumlandırılan 1,3 kilometre uzunluğundaki alışveriş caddesi Sur Cadde'ye ev sahipliği yapıyor.